Bismillah diyelim Kürşat'ım. Zaten bizden istenen şey akılla yapmamız. Yüce Allah bizi biliyor ya. Düşünsene şimdi. Kamil kamil doğulmaz evlat. Kamil doğulmaz. Kamil sonradan olunur. Yani ilk yaşadığın coğrafyaya bak. Yaşadığın dünyada mürşidlere bak. Ne kadar temiz süblü olsa da yani ne kadar kaliteli. Hem seyittirler, hem alimlerdir. Yani hem şeriat ehli yaşantısı ama kemalat işi farklıdır. Onlar da kemalata sonradan ulaşıp da mürşid-i kamil oluyorlar. Değil mi? Kafanı çalıştır. Yani akılla bizi hareket etmemizi Allah istiyor. Neden? Kemalatla istese herkes sınıfta kalır. Kamil doğamadığına göre değil mi? Yani yaşantın olacak. Tabii ki İslam fıtratı üstü doğuyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Ama yani bozuluyoruz. Allah da bunu biliyor. Öyle direkt kemalat istese, kamillik istese, tasdik istese perişan olur insanlar. Değil mi? Sırf akla uyduğu zaman insan, ilmi aklı yani aklı selime uyacak. Akıl uydurmayacak. O zaman zaten şeytan nasıl esfine düşürürdü ki insanı? Düşüremez ki. Bunları insan şimdi bilse nasıl düşer ya? Aptal olması lazım. Akılla aklını yitiriyor insan. Şeytan geliyor, övgü veriyor. Hidayet zamanı imtihan yok mu? Allah sana gazı vermiş, şeytan da seni övüyor. Sen akılla seçiyorsun. O zaman aptal oluyorsun, ahmak oluyorsun. İşte akıllı kullansan yani İslam'ı aklı kullansan, bunu bilse insan bildikten sonra da ha der geldiği zaman hemen bilir der ki İslam diyor ki hidayetten sonra imtihan edilecek kul. Aslansın, kaplansın, süpersin, bak millet perişan, sen ibadet taattesin diyecek. Bu şeytan bu. Bunu Allah denmez, Allah övmez. Çünkü kul Allah'ı övecek. Bunu Allah söylemiyor. Şeytan bu. Hemen şimdi bak akıllı devreye sokacak insan. He bilecek. Biliyor artık, öğrenmiş çünkü. Çünkü farz-ı ayın nedir öğrenmiş. Farz diye bir şey denmiş. Bunlar öğrenmiş insan öğreniyor. He, hemen yakalayacak bak. Heh, bu şeytandır. Bitti. Almam onu. Almadığın zaman da esfeline düşmezsin. Ya da ümitsizlik. Aynıdır bu böyle. Anladın? Akıl büyük nimettir.
Yerine göre akıl belli yerden sonra ya belli bir yerden sonra manaya giren insanlar için akıl yetersiz bakiye gibidir yani. Ama ilk başlarda akıl ne kadar önemli nimettir. Bunu yaptığın zaman başardın. Bir sıkıntı yok ki, Allah Celle sana kolaylık yaratıyor. Yoksa bunu yapıyor diye insan kamil olsa o perişan oluruz. Allah muhafaza etsin. Ölene kadar ibadet istiyor Allah. Ölene kadar ibadet edeceğiz. Ölene kadar dikkat edeceğiz. İşte akıl böyle bir nimettir. İnsan yani kendinden böyle tasdik edecek gibi şeye girmeyecek. Aklen tasdik, akılla, iradeyle insan seçecek, üzerine aklen tasdik edecek. Kalbin çünkü ıslah olması lazım. Allah Hazreti Resulullah Aleyhisselam ve sahabesine hitap ediyordu. Hepsi mutmaindi. Hepsi mutmain kullar idi. Öyleydiler. Onlar kalpleri tasdik ediyordu. Her niyetlerin arkasında kalbi tasdikleri vardı ama müminlerdi. Bizim durumumuzu bize öğretiyorlar işte hakikatte. Bizim öyle bir durumumuz yok. Bizim kalbin tasdiğini beklersek biz, bu akılla tasdik yapacaksın. Çünkü kalp tasdiği için nefsin de imana ulaşması lazım. Nefsin de kemalete ulaşması lazım. Oğlum bu zamanda zor. Ha oldu istikamete girdin, oldu tezkiyeye girdin. Güzel bir şeydir, hoş bir şeydir. Kemalata ulaş ulaşma. Güzeldir yani. İşte insan böyle bilgiyle hareket ederse, itikadi yani mevzulardan bunlar. O zaman zaten insan şeytandan korunur, emin olur. Çünkü neden? Şeytan senden zaten insan yani sofi için, hidayetli olduğu için ne diyecek? Zina mı yapalım o zaman? Hediyese zaten o şeytandır, bellidir. Kumar oynayalım. Hediyese zaten o şeytandır. Peşinden gitmedikten sonra sorun yoktur. Hatta nedir? Sana getirdi verdi vesveseyi. Mübarek sen yapmadın, artı bir sebep veriyor Allah sana ya. Öyle de bir güzelliği var yani. Ama insan itikadını bozarsa Allah muhafaza etsin. İşte o zaman şöyle derler. Haşa gene korusun Müslümanlar Rabbim. Ya git kumar oynasan daha güzeldi. İçki içsen, zina yapsan daha güzeldi. İtikat sapıklığını tercih edeceğini. Bu böyledir. O yüzden biz esvelinlere kızıyoruz ki. İtikat sapıklığı çünkü. İtikat sapıklığı Allah muhafaza etsin cehennemin dibine sokar insanı. Ama zahiri günah şeriatsız cehennemin dibine sokmaz. Yeter ki haramı helal demesin Müslüman. Anladın inceli? Akıllan yapacağız. Akıllan. Bu da demek değildir. O ben çok akıllıyım. Yok, bu da diyeceksin ki kendine. Sadat'ın nimeti bereketi Rabbil Alemin'in acıması.
Hidayet vermesinden dolayı. Yani bunu şimdi şey yaptık ha, kamilim. Böyle de deliye yatılmaya gerek yok, değiliz kardeşim. Çünkü niye? Tarikatı öğrendik, tarikattayım. Mürşidin hakikatini öğrendim. Bu hakikatler var. Kamil mamil değilim de. Ne zaman girdim tedavide oldum da mutmaine çıktım. Bunu da biliyoruz artık, öğrendik. Öyle bir dünya da yok. Özellikle abin sana söylüyor, herkese söylüyor. Kemalatı unutun kardeşim. İmanı kurtaralım. Allah bizi bağışlasın. Allah bizi esirgesin. Biz öyle ölelim. Neyin kemalatı bu ya? Devir küfür devri. Bak net. Ha, Cumhurbaşkanımız Müslüman adam. İyi niyetli. Hükümet iyi niyetli falan değil. Güzel yani. Ama devir hükümetin şeyine değişmiyor. Yani sistem küfür. Sen küfür içindeyiz biz, sen de ben de hepimiz yani. Küfürün dışına çıkıp da bir hayat temin edilmedi. Tezkiye edilmedik. O kadar bozukluk geçirilmedi, bitmedi. Değil mi? O yüzden insan çok uyanık olacak. Dikkat edecek. Zaten bunları benimserse insan, onun itikadı yapıyor Allah. Ona veriyor, ikram ediyor. O zaman zaten sıkıntı yok ki. Sıkıntı yok, bir problem yok. Rabbil Alemin istikameti almış oluyor. Günahkarız. Yani illa 5 tane 3 tane günah yok ki günahkarım derken şimdi o şey de değil bu. Yani zahir koştu da günah mı işliyoruz kardeşim? O da değil. Ama günah o kadar çok günah var ki. İtikadı günah çok. İnsanı perişan eden zaten itikadi günahtır. İtikadi bozukluktur insanı perişan eden. Tabii ki öteki ameli günahlar da tehlikelidir. Küçümsemeyin de. Ama itikat insanı dinden çıkartır. Amel bozukluğu, eksikliği olmayışı insanı dinden çıkartmaz ki. Öyle uyanık olacaksın. Dikkat edeceksin. Akıllı. Üstüne vesvese yapmayacaksın. Neden? Ne güzel öğretiyorlar işte. Kamil olmadığın için Allah aklı kullan diyor. İradeni kullan diyor. Bitti gitti ya. Önceden aptaldım, sattım gitti, esfeline düştüm. Artık bıraktım. Emekli oldum diyeceksin. Da ondan sonra oturup sinsi gibi beklemeyeceksin. Çünkü o bekleme şundan kaynaklanır. Acaba gerçekten kamil miydim? Değilsin kardeşim işte ya. Ne Murat Kulsun ne kamilsin. Bunun da artık acabaya girersen o şeytanın beklemedir o. O büyük tuzaktır. Yoksa bir insan gerçekten ol, inansa esferinden çıkar bir daha da girmez kardeşim. Bu kadar basit. Siz de acaba gerçekten şimdi bu adam böyle söylüyor ama gerçekten seçilmiş miydim demenizden kaynaklanıyor. Bir yapmayın kardeşim, yapmayın, etmeyin. Yazıktır ha.